Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Doğuma çok az bir süre kaldı. Bu yüzden önceden yaptığım buzluk hazırlıklarımı ve bugün yapacağım böreğin tarifini vereceğim. Onu da bu arada buzluğa kaldıracağım. Bu yaptığım buzluk hazırlıklarının için hani çekme imkanım olmadı. Önceden yapmıştım. Size de fikir olsun diye şimdi ne yaptığımı göstereceğim. Ama bundan sonra yapacaklarımı çekeceğim. Şöyle bir anne köftesi yaptım. Bundan yaklaşık bir dört poşet falan koydum. Şöyle bir Adana yaptım. Bundan da bir üç dört poşet koydum. Sulu köfte yaptım. Bunları kurban etiyle yaptım. Hani biliyorsunuz ki e, bir et iki kere çözülmez. O yüzden o gün de çekme imkanım olmadı. Hem bunları yaptık eşimle hem de bayağı bir yorulmuştum. Sulu köfte yaptım. Bundan da üç poşet falan var. Daha önce şöyle yeşil fasulye koydum. iki üç poşet. Mantı yaptım. Yani Sivas'ta patatesli mantı meşhurdur. O yüzden patatesli mantı yaptım. iki poşet falan bundan var. Ben çorba yaparken buğday çorbası diyeyim, ayran çorbası artık hani her yörede farklı isimleri olduğu için yarma kaynattım. Bundan bir dört beş poşet koydum. Hani bunun biraz hani pişme süresi uzun oluyor. O yüzden beklemek istemedim. Şöyle yine kurban etiyle bir dört poşet de döner içi hazırladım. Açtıktan sonra bir yaklaşık bir on dakika on beş dakika bekledikten sonra ince ince doğruyorsunuz. Çok güzel oluyor. Tarifini inşallah bir sonraki videolarımda veririm. Sigara böreği yaptım. Bundan da bir üç dört poşet koydum. Her bir poşete altı yedi tane koydum. Yani öyle söyleyeyim. Ya bu dediğim gibi bunları hani çekme imkanım olmadı. Çoğunu da zaten kurban etiyle yaptığım için o gün çok yorgunduk. Ama bundan sonra yapacağım şeyleri inşallah çekeceğim. Bugün hani buzluğum için buzluk böreği hazırlayacağım. Öncelikle onu çekeceğim. Hem de size tarifini vermiş olurum. Fikir olmuş olur. Hani isterseniz önce ondan başlayalım. Evet, şimdi öncelikle buzluk böreğim için malzemelerimi sayayım. Yarım su bardağı süt, Ee, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, yüz elli gram margarin veya tereyağı, hangisini tercih ederseniz. Ee, iç malzemem için beyaz peynir ve kaşar böyle doğradım içine. Biraz da maydanoz koydum. Siz kendi sevdiğiniz şey yapabilirsiniz. Kıymalı, patatesli, artık hangisini seviyorsanız. Ben bunları kullandım. Sosu için bir tane maden suyu sade ve bir çay bardağı sıvı yağ. Üzeri için de iki tane yumurtanın sarısı. Çörek otuyla susamı karıştırdım. Dilerseniz, isterseniz sadece susam, isterseniz sadece çörek otu atabilirsiniz, isterseniz atmayabilirsiniz. Ben böyle yaptım. sekiz tane de yufkam var. Şimdi böreğimin yapılışına geçelim. Arkadaşlar şimdi sosumu hazırladım. İlk tabanına, e, her tarafına gelecek şekilde ıslatacağım yufkamı. Önce şöyle göstereyim. Şimdi bu yağımı yufkamı her tarafına gelecek şekilde ıslatıyorum. Şimdi daha sonra ikinci yufkamı alıp ilk yufkamın üstüne açıyorum. Bunun her tarafını ıslatmanıza gerek yok. Şöyle az bir şekilde döküyorum. Bunu da ıslatıyorum. Yani bu şekilde dört tane yufkayı üst üste koyacağım. Teker teker ıslatacağım. Sosumu dökeceğim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi ben dört tane yufka kullandım. İlk tabanın her yerini gelecek şekilde sosumu sürdüm. Diğer tabanlara da azar azar gördüğünüz gibi sürdüm. Şimdi nasıl kestiğimi göstereceğim. İlk başta bir dört eşit parçaya keseceğim. Şimdi bu dört eşit parçanın her birini üçer parçaya böleceğim. Üçer şekilde olacak. Şimdi on iki eşit parçaya böldüm. Peynirlerimi teker teker her bir yufkama koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi iç malzememi koydum. Hepsini teker teker saracağım. Şöyle. Şöyle size de göstereyim nasıl sardığımı.
Evet, şimdi ben böreklerimi teker teker sardım. Islatmak için bir tane maden suyu ve bir çay bardağı sıvı yağını batıracağım. Eğer şu an pişirmek istemiyorsanız bunları artık saklama poşeti olabilir veya benim gibi şu şekilde kap kullanabilirsiniz. Bu kaplara koyup buzluğa atarsınız. Bu şekilde ıslatmadan. Daha sonra pişireceğiniz zaman buzluktan çıkartırsınız. Sosluyla ıslatırsınız. O şekilde yumurtasını sürüp fırına verirsiniz. Ben şimdi bunları teker teker ıslatacağım. Bu arada ben borcamın tabanını yağlamadım. Çünkü hem yufkalarımı ıslatırken sıvı yağ kullandım. Hem de daha sonra sardıktan sonra ıslatmak için sıvı yağ kullandım. O yüzden bu yeterli gelecektir. Daha fazla sıvı yağına gerek yok. Evet, şimdi böreklerime yumurtamı süreyim. Daha sonra önceden ısıtılmış fırınıma atayım. Şimdi her şeyimiz hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınıma vereceğim. Yaklaşık bir yirmi beş otuz dakika üzerleri kızarıncaya kadar pişecek. Evet, şimdi fırından çıkardım. Ben otuz dakika pişirdim. Şimdi size iç dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle bayağı da sıcak. Çıtırlığına da bakın. Şöyle görebilirsiniz.
Gayet de güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tarifimi de denerseniz lütfen yorum kısmına yazın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.